Kontör sitesi nokta com ve paket kontör nokta com'dan Şahin ben. Müşterimize yapmış olduğunuz yanlış bir işlem var Vodafone'da. Onunla ilgili sizi bilgilendirmek için bir video çekmeye karar verdim. Durum şu, gelen müşterinize ilk yapmış olduğunuz işlem Vodafone Ses'ten paket yüklemek. Fakat birçok müşterinin hattına, kendisine özel, hattına özel paketler mevcut. Bunları da fırsat paketleri bölümünden görmemiz gerekir. Gelen müşterimizin, Vodafone müşterimize ilk yapmamız gereken işlem şu. Vodafone fırsat paketleri bölümüne girip burada müşterinize özel paket var mı yok mu diye kontrol etmeniz lazım. Bu bazı müşterilerinize çıkar ki bu şu anki sorgulamış olduğum müşteriye çıkmayacak çünkü bunun böyle bir paketi yok. Fırsat paketlerinde paketi yok yani hattına özel. Yani şu müşterimize geldiğimizde bu müşterimize hattına özel paketler mevcut. Dolayısıyla burada ilk yapmamız gereken Vodafone müşterisi geldiğinde fırsat paketleri bölümünden hattına özel paket var mı yok mu diye sorgulamamız lazım. Bu müşteri farklı bir yere gittiğinde bu fırsat paketlerini oradan yüklettiğinde sizin ses paketinden yüklemiş olduğunuz fiyatlardan daha cazip ürünler aldığından dolayı müşteri bir daha sizin kapınıza gelmez. Çünkü müşterinin daha uygun ve daha güzel paketleri mevcut. Yani dolayısıyla müşteri bu paketleri almayı tercih eder. Hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlarınız olsun.